İnerken başımıza çarpmadan.
Bunun tavanı çok kalın. Ben bilmişim buraya. İlk kilise burasıymış abi.
Yok, kilise tapınak değil. E, tapınak yani kilise değil.
Tapınak. He. Kaç sefer geldin?
Burası tapınak yani.
Başımıza çarpmadan.
Zuva güzel farklı.
Burası bayağı serinmiş ha.
Ciyemlo bere buharat varat list.
Ha?
Ciyemlo bere buharat varat list.
Ya vallahi acayip ya.
Bunlar mesela.
Yani bu taşlar çok büyük herhalde, değil mi?
Belli olmaz. Belli olmazsa düşer.
He?
Düşer mi belli olmaz.
Yukarıdan bırakılmış herhalde.
Evet.
Burası manastırın en eski bölümü Güneş Tapınağı, dört bin yıllık bir tapınak. Burası tabi eski Süryanilere ait bir tapınak. Biz Süryaniler milattan önce burada güneşe tapıyorduk. Pardon. Ee, milattan sonra ise birinci yüzyılda ilk Hristiyanlığı kabul edenler oluyoruz ve toplu bir şekilde geçiş yapanlar, toplu bir şekilde geçiş yaptıktan sonra manastır bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Tabi eskiden o kemer kısmı komple çıktı. Güneş ışınları içeriye giriyordu. Orijinal zemin iki metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Bu tapınağın en büyük özelliği ise tavan kısmı. Tavan kemer tekniğiyle yapılmış düz bir şekilde. İlk önce burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. Altı sıra bu taraftan yatay, altı sıra bu taraftan yatay, orta sıra bu oluyor. Orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı boşaltıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları bir buçuk iki metre arasında değişiyor ve her taşın ağırlığı ise bir buçuk iki ton civarı.
Buna geldi.
Evet, buradan taşlara bakınca düz gibi gözüküyorlar. Karşıdan onların nasıl yan dizildiğini göreceğiz. İşte buradan yukarıya bakıyoruz, evet. Taşlar yatay, diğer tarafta diğer tarafa doğru yatay bir şekilde birbirlerini kilitliyorlar. Burada ise turumuzu bitiriyoruz. Aklınıza takılan soru varsa sorabilirsiniz veya fotoğraf çekebilirsiniz.
Çıktı gidiyor çektim fotoğrafı.
Çıkarken ise başınızı çarpmadan başınıza dikkat edin.